Her programda olduğu gibi Marvelous programının da üst kısmında program içi iki D ve üç D prosesler için sahneye gönderebileceğimiz komutlar menüsü yer almaktadır. Bu komutlardan ilki ise File menüsüdür. Dolayısıyla bu eğitimde File menüsünün alt komutlarını inceleyeceğiz. Şimdi bu için File menüsüne mouse'umun sol tuşuyla bir kez tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi File menüsünün altında birçok yeni komut ve komutların altında yeni alt komutlar mevcut. Ancak buradaki ilk komutumuz New komutudur. New komutuyla sahnede yeni bir proje oluşturabiliyoruz. Hemen altında Open komutumuz var. Open komutumuz görmüş olduğunuz gibi yeni alt komutlara ayrılıyor. Burada ilk komutumuz Garment. Burada Garment'ın ne olduğunu hemen hatırlayalım. Garment programdaki simüle edilmiş pattern'a verilen isim. Yani şurada görmüş olduğunuz iki D alanında sağda görmüş olduğunuz pattern'lar simüle edildikten sonra sol tarafta garment olarak değişiyor ismi. Dolayısıyla burada garment diye kastedilen aslında sol taraftaki mankenin üzerindeki kıyafet. Okey. Garment ile sahnemize daha önceden e, programda hazırladığımız ya da uzantısı nokta pek ya da nokta zpek olan dosyaları aktarabiliyoruz. Örnek için daha önceden Marvelous'ta hazırladığımız Open Garment adlı dosyayı File, Open ve Garment komutuyla sahnemizde açacağız. Şu an komutumuz açık aslında ancak tekrar edelim. File, Open ve Garment komutunu veriyorum. Bu soruya Hayır diyelim. Daha sonra ilgili çalışma klasörümüze gidip dosyamızı seçelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi çalışma dosyaları klasörü içerisindeyim. Dolayısıyla buradan Open Garment beş numaralı klasöre tıklıyorum ve burada Open Garment adlı dosyayı seçip aç komutuyla sahnemde açıyorum. Buna yes diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir pattern'ım var. Bu bir kıyafet tasarımı ve mankenimin üzerine direkt oturdu zaten. Dolayısıyla ben burada ne yaptım? Bir garment'ı Open Garment komutuyla sahnemde açmış oldum. Devam edelim. Buradaki bir diğer komutumuz Project'tir. Project komutuyla daha önce hazırlanmış Marvelous projelerini sahnemizde açabiliyoruz. Hemen altında Avatar seçeneğimiz mevcut. Avatar komutuyla Marvelous'un desteklediği avatarları programa alabiliyoruz. Tabi bu avatarlar Marvelous'un kurulum dizindeki hazır avatarlar olabileceği gibi Marvelous'un resmi web sitesinin sonradan Marvelous için hazırlayacağı avatarlar da olabiliyor. Yine burada bir pose komutum var. Marvelous içerisinde avatarlarımız için kullanabileceğimiz pozlama presetleri mevcuttur. Ancak bunlar bize yeterli gelmiyor, gelmiyor olabilir. Bu durumda Marvelous'un resmi web sitesinde ya da üçüncü parti mecralarda uzantısı nokta pose olan dosyaları Marvelous'a aktarabilir ve bu yeni pozlama presetini avatarlarımız için sahnede kullanabiliriz. Üzerine tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi benden nokta pose uzantılı dosya istiyor. Şu an girmiş olduğumuz yer ise Marvelous'un Avatar Pose klasörü içerisi. Bunlar zaten Avatar menüsü altından eriştiğimiz avatarlar. Görmüş olduğunuz gibi bunları avatarlara verebileceğimiz pozlamalar. Bu pozlamalar programda nerede? Hemen ona, onu da gösterelim. Library ve şuradaki Pose seçeneği altında örneğin Female B klasörüne girelim. Görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane hazır pose preset'imiz var. O halde benim File, Open, Pose komutuyla aslında ne yapmış oluyorum? Kurulum dizinindeki az önce görmüş olduğunuz pozların aynı pozlara görmüş olduğunuz burada da beş tane var. Erişebiliyorum. Tabi dediğimiz gibi nokta pose uzantılı dosyaları üçüncü parti ya da Marvelous'ta hazırlamış olabilir. Bu dizine atmamız gerekiyor. Daha sonra pose altından presetini sahneye alabiliyoruz. Tabii ki bu pozların ne olduğunu ya da motion'ın ne olduğunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Şimdilik poz hakkında sadece sahnedeki şu an karakterimiz ellerini açmış bir şekilde duruyor. Ancak buradaki farklı preset, pose presetlerini kullanarak şeklini değiştirebiliyoruz. Devam edelim. File, Open komutuyla. Yine bakın burada Joint Motion seçeneğim var. Joint Motion seçeneği animasyonda avatar için kullanılan kemik hareketlerinin presetlerini ifade eder. Buna göre uzantısı nokta M T N olan presetleri Marvelous'a aktarabiliyoruz ve bu yeni kemik presetlerini avatarımıza uygulayabiliyoruz. Tıkladığımda benden nokta M T N uzantısında dosya istiyor. Bakın yine hangi dizine gitti? Aslında benim az önce Library Motion altından erişebileceğim klasöre gitti. Örneğin Female A'ya tıklıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane burada hazır preset var. E, animasyon preset'i. Dolayısıyla üçüncü parti programlardan gelmiş olabilir. E, Marvelous'un resmi web sitesi böyle bir M T N dosyası, pozlama dosyası oluşturmuş olabilir. Bunları indirirsek yine bu dizine atıyoruz. Ancak nereden ulaşıyoruz? Library, Motion ve burada görmüş olduğunuz gibi M T N dosyalarımız bu dizinde tutuluyor. Bunu da söyledikten sonra diğer komutumuzdan devam edelim. File ve Open. Yine burada Camera Projection ve Camera Transformation seçeneklerimiz var. Camera Projection ve Camera Transformation seçenekleri diğer üç D programlardaki sahne kameralarının görüş açılarını Marvelous'a almak için kullanılıyor. Bunu da söyledikten sonra Open komutu ile ilgili söyleyebileceğimiz başka bir şey kalmıyor. Devam edelim. File ve burada bir de Add komutumuz var. Add komutuyla sahnemize ikinci bir garment ya da avatar ekleyebiliyoruz. Garment'ın burada kumaşı ifade ettiğini biliyor olmamız gerekiyor tabii ki. Dolayısıyla sahnedeki garment'a yeni bir, yanına yeni bir garment ekleyebiliyoruz ya da sahneye bir avatar ekleyebiliyoruz. Yine burada save seçeneği var. Eğer şu an save komutu verirsem şu an sahnedeki sadece garment'ı ne yapacağım? Bilgisayarıma kaydedeceğim. Bakın avatarı kaydetmiyorum. Sadece buradaki garment'ı bilgisayarıma kaydedeceğim.
Devam edelim. Burada bir de Save As seçeneğim var. Bu da farklı kaydet komutu. Biliyorsunuz zaten çoğu üç, iki D üç D programlardan Save As'i. Sadece isimlerini değiştirerek kaydetmek için mantıken kullanılan bir komut. Örneğin buradaki garment'ın adı X X X ise Save As'den garment komutunu verirsem bunun adını X X X iki verdiğimde program X X X'i bırakıp X X X ikiden devam edecek. Aynı şeyler buradaki Save As komutundaki proje için geçerli. Projeyi farklı bir isimle kaydedebilirim. Avatarımı farklı bir isimle kaydedebilirim. Pozlamayı, sahnedeki motion'ları farklı bir isimle kaydedebiliyorum. Evet, buradaki bir diğer seçeneğimiz Import. Import, Marvelous'ta içeriye dosya aktarmak için kullandığımız komuttur. Dolayısıyla burada içeriye O B J formatında dosya aktarabiliyoruz. Collada dosya aktarabiliyoruz. F B X dosya aktarabiliyoruz. O B J için, e, ne demiştik? O B J, üç D Max eğitiminde de söyledik bunu. üç D eğitimde de O B J, üç D programlar arasında ortak olarak kullanılan dosya uzantısıdır. Dolayısıyla aynı dosya uzantısını Marvelous da destekliyor. O B J uzantılı diğer programlarda, örneğin Maya'da, üç D Max, Cinema dört D ya da işte Blender gibi programlarda hazırladığınız avatar olabilir ya da avatar için sahnede kullanacağınız masa, sandalye vesaire olabilir. Collision için kullanabileceğiniz nesneler olabilir. Bunları dışarı, örneğin Blender'da dışarı O B J olarak aktarmanız gerekiyor ya da işte Maya'da dışarı O B J olarak aktarıyorsunuz. Daha sonra buraya gelip File, Import, O B J komutu verip bu dosyayı ne yapmış oluyorsunuz? Marvelous'ta açmış oluyorsunuz. Bu imkana sahip oluyorsunuz. Yine burada F B X aynı O B J gibi üçüncü parti programlar arasında kullanılan ortak üç D dosya türüdür. Dolayısıyla F B X dosya uzantısını da Marvelous'a aktarabiliyoruz. Burada bir de Collada, e, dosya türü var. Collada seçeneği programımıza üçüncü parti programlarda anime edilmiş karakterleri aktarıp kıyafet tasarımını hazırlayıp animasyon sahnesinde anime etmek için kullanılan dosya uzantısıdır. Yani özetle söyleyecek olursam farklı programlarda tasarlanmış ve anime edilmiş karakterlerimizi Marvelous'ta açıp ona kıyafet tasarımı hazırlayıp yine Marvelous'ta yeniden anime edebiliyoruz. Ancak bizim eğitimimiz sadece Marvelous'ta tekstil tasarımı olduğu için üçüncü parti program ilişkilerine pek girmeyeceğiz. Fakat öyle bir şey yaparsak önce ne yapmamız gerekiyor? Import ile O B J formatındaki karakteri aktarmamız gerekiyor. Daha sonra, e, örneğin Maya'da bir karakter aktardık dışarıya. Bu ya da üç D Max'te de olabilir. Bu karakteri aktardığımızda Collada dosyasını da, animasyon dosyasını da dışarı aktarıyoruz. Buraya gelip O B J ile karakter alıyoruz. Collada ile animasyon dosyasını alıyoruz ve Simulation'dan animasyon sekmesini geçip burada kamera simgesine tıklayıp bunları ilerleyen eğitimlerde göreceğiz. Orayı kullanmayı. Burada bu Collada dosyalarını kullanabiliyormuşuz. Yine burada dikkat ederseniz animation altında bazı seçenekler var.
Dolayısıyla buradaki örneğin Maya Cache dosyası Point Cache, e, üç D S Max'in dosya, e, kullandığı dosya uzantısı. Bunları yine tabi Maya da kullanıyor. Ne için? Animasyon bilgilerini Marvelous'a import edip Marvelous'ta da kullanabilmek için kullandığımız dosya uzantılarıdır. Dolayısıyla bunları da ne yapabiliyormuşuz? Tabi bunların uzantısı X M L şeklinde. Aynı şekilde import O B J ile karakteri içeri aktarıp daha sonra Maya Cache dosyasını ya da üç D S Max'ten gelen Point Cache dosyasını içeri aktarıp yine animation kısmında bunları anime edebiliyoruz, oynatabiliyoruz. Devam edelim. Hemen burada export komutumuz var. Burada görmüş olduğunuz gibi O B J formatında, e, dosyaları dışarıya aktarabiliyoruz. Örneğin, e, şurada görmüş olduğunuz pattern'ı seçip File, Export O B J komutu verip dışarı aktarırsam ben bu pattern'a, daha doğrusu şuradaki garment'a ne yapabilirim? üç D S Max'te de sahip olabilirim. Yani orada import komutuyla O B J formatındaki dosyayı aktarıp üç D S Max'te ya da Maya'ya import edip kullanabilirim. Çünkü O B J için ne demiştik? Bütün üç D programlar arasında ortak kullanılan dosya uzantısıdır. O halde garmentlarımızı export ile O B J formatında kaydedip dışarı aktarabiliyormuşuz. Yine O B J selected komutum var burada. Yani seçili olan O B J, e, nesneyi O B J olarak dışarı aktar seçeneği oluyor bu. Yine burada F B X olarak dışarı aktarabiliyoruz. L X O olarak dışarı aktarabiliyoruz. Bu format L X O formatı yanılmıyorsam, e, Modo programının dosya uzantısıydı. Dolayısıyla bu L X O dosya uzantısında da nesneyi dışarı aktarıp Modo programında da ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Yine burada animation altında çeşitli seçenekler var. Dolayısıyla biz eğer program içerisinde bir animasyon oluşturmuşsak garment'ımız için, çünkü burada anime edilen karakteri maalesef ki dışarıya direkt animasyon dosyası olarak aktaramıyoruz. Sadece garment'ımızı dışarı aktarabiliyoruz. Dolayısıyla buradaki anime edilmiş garment'ı şurada animasyon kısmında herhangi bir motion dosyasıyla anime edilmiş garment'ı ne yapabiliyoruz? Export altındaki Maya Cache komutuyla dışarı aktarıp bunu Maya'da içeri alıp orada da oynatabiliyoruz bu kıyafet tasarımını ya da Point Cache ile bunu dışarıya aktarıp, e, bu garment'ı, anime edilmiş garment'ı üç D S Max'te ne yapabiliyoruz? Garment'ı içeri aktarıp O B J formatında. Daha sonra bu garment'ın anime edilmiş, anime bilgisini içeren dosyasını Point Cache'i dışarı aktarıp üç D S Max'e bu Point Cache dosyasını alıp özetiyle buradaki anime edilmiş garment'ı Maya'da ve üç D S Max'te buradaki export'ta yer alan Maya Cache ve Point Cache iki seçenekleriyle aktarıp kullanabiliyoruz. Bunu söyledikten sonra bir diğer komutumuz Snapshot. Snapshot altında üç D window yazıyor. üç D window. Yani burada görmüş olduğunuz karakterimizi ne yapmak için dışarıya üç D dosyası olarak aktarmak için kullandığımız komut. Dolayısıyla Snapshot'tan bu komutu verirsek bizim için bir kayıt dizini istiyor. Fark etmez, buraya Masa üstünü seçip test olarak kaydedebiliriz. Kaydet dediğimizde görmüş olduğunuz gibi şöyle bir üç D Window penceresi geliyor. Burada preset sahne için yapılmış hazır ölçü birimlerini barındırıyor. Örneğin A dört, işte onun yarısı, daha büyüğü A üç gibi ya da letter, legal, tabloid gibi seçenekler sunmuş. Örneğin burada bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi ebatını seçiyorum. Orientation kısmından portrait ya da landscape, yani landscape genişletilmiş, portrait ise görmüş olduğunuz gibi dik, daha çok yaklaştırıyor karakteri. Bu şekilde kaydedebiliyoruz. Dilersek buradan manuel olarak yükseklik, tabi n oluyor width ve height yükseklik değerleri girip nasıl bir ebat belirleyeceğimizi kendimiz seçebiliyoruz. Unit kısmından piksel olarak dışarı aktarabiliyoruz. Inch, milimetre, santimetre olarak dışarı aktarabiliyoruz. Resolution kısmından bir değer girebiliyoruz. P P I değeri görmüş olduğunuz gibi yetmiş iki olabilir. Buraya en fazla mesela yüz elli yazabiliriz. Belki baskı alacağız t-, e, kıyafet tasarımımızı. Dolayısıyla yüz elli yapabilirsiniz. Sıkıntı değil. Bu gibi seçenekleri sahnedeki objeyi, üç D sahnesindeki objeyi dışarı aktarmak için kullanıyoruz. Hemen Option altında Transparent Background seçeneğimiz var. Bu da objenin şu an kaydedersem arka plandaki gri gradient ile birlikte gelecek. Daha doğrusu solid color da diyebiliriz buna. Ancak biz karakterimizi belki, e, arkasında bir arka plan olmasını istemiyoruz. Belki biz arkasına bir doğa fotoğrafı koyacağız vesaire. Ya da, e, arkası olmaması gerekiyor background. Dolayısıyla buradan transparent background seçeneğini seçerek bu arka plandaki gradient'i devre dışı bırakmış oluyoruz. Evet, cancel diyelim buna. Burada Recent seçeneği var. Recent seçeneği Marvelous'ta daha önce kullandığınız ya da çalışmış olduğunuz proje dosyalarına erişmek için kullandığımız komut. Son olarak Garment Info, sahnedeki garmentlar hakkında bize bilgi veren, e, bir pencere. Görmüş olduğunuz gibi bütün garmentların I D'leri burada yazıyor. Evet, böylece programımızın ilk menüsü olan File menüsünü detaylıca incelemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.